Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa kanalıma geliyorsanız ben Aysun. Bugün sizlere birkaç hafta sonra, hatta 2 hafta sonra küçük bir Kıbrıs tatili yapacağım. Bu tatile yanıma neler götürüyorum? Bu küçük seyahatimde, seyahat çantamda neler olacak? Plaj çantamda neler olacak? Kısmen onları size göstereceğim. Evet, dışarıdaki inşaat için, inşaat sesleri için çok özür dilerim gerçekten. Beni beklemiş olmaları çok manidar. Hiç uzatmadan bununla başlamak istiyorum. Küçük bir bavul götürmeyi düşünüyordum ama sanırım küçük bir el bagajı olacak elimde. Yanımda da şu şekilde bir deri sırt çantası olacak. Muhtemelen her şeyim bunun içinde olur diye düşünüyorum. Ama oraya indikten sonra da plajda, işte orada gezerken, başka yerlere giderken yanımda bu Converse'in ince çantasını, spor çantasını alacağım. Böyle çok ince bir çanta bu. Bu şekilde içine havlunuzdan tutun, işte bütün eşyalarınız, her şeyinizin girebileceği çok büyük bir çanta bu aslında. Ben bunun içine genelde neler koyacağım? Onlardan bahsedeyim. İlk etapta havlum olacak. Bir klasik. Daha sonra yanıma küçük bir şort alacağım. Şu şekilde. Ters göstermeyeyim. Bu şekilde bir şort alacağım. Orada muhtemelen hava şu an burada 20'lerde. Orada daha da fenadır. Uzun bir şey götürmeyi pek düşünmüyorum. Orada havuzda ya da plajda bikinimin üzerine ya da işte mayomun bikinimin üzerine kullanabileceğim şu şekilde böyle buraları böyle dantelli, buraları şu şekilde dantelli bir böyle mayokini tarzı bir üstüm var. Şu şekilde onu götüreceğim. İşime yarar diye düşünüyorum. Daha sonra klasik bunu bu şekilde bağlamayı sevdiğimi daha önceden söylemiştim. Bunu götüreceğim. Yanında bu olacak. Daha sonra kıyafet olarak ise şu şekilde bunu Moda'dan almışım. Bu şekilde böyle şifon, böyle tül tül bir elbise. Bu kat kat. Şu şekilde tam böyle nerede tiril tiril şeyler varsa açıkçası onları yanıma almaya çalıştım. Bu yanımda olacak. Daha sonra böyle diz altı renkli böyle pembe bir etek götürmeyi planlıyorum. Üzerime bir tane tişört. Yine en ince ve <laughs> en renklisinden. Yani evlilik öncesi benim için mükemmel bir şey olacak aslında. 3 gün ama hiç fark etmez. Daha sonra yanıma yine şöyle bir sweatshirt götüreceğim.
Sonra bu kadar şey giyecek miyim aslında onu düşünüyorum ama bilmiyorum. Şöyle beyaz bir etek götüreceğim. Yani oradaki ortam tam kestiremediğim için bunları yanıma almayı düşünüyorum öncelikle. Şimdi bunları buraya koyalım. Bikini olarak ise ses için tekrar çok özür dilerim. Geçen yıl böyle epey bir modaydı bu. Dalgıç mayoları, mayokinileri bu şekilde fermuarlı, bu şekilde giyiliyor. Dalgıç kıyafeti gibi. Bunu kullanmayı düşünüyorum. Altı da bu şekilde. Böyle çok baktığınız zaman kocaman bir şeymiş gibi ama hiç alakası yok. Ya yapmayın ama. Gerçekten. Daha sonra yine orada denizden sonra ya da havuzdan sonra. Denizden ya da havuzdan sonra. Denizden ya da havuzdan sonra. Daha sonra denizden. Daha sonra denizden ya da havuzdan sonra böyle bir şey, böyle bir strapless bir şey götürmeyi planlıyorum. Ses gerçekten sinirimi bozuyor. Bu örgülü bikini üstleri de çok güzel. Bunlardan da yanıma bir tane alacağım. Daha sonra böyle mor, turuncu, işte kahverengi, siyah. Bunlardan bol bol alacağım çünkü hani ne sıklıkla ne kadar şey yaparız bilmediğim için ve en az yer kaplayan şeyler bunlar olduğu için bunları yanıma alacağım. Hiçbirisinden fire vermeyeceğim. Böyle gözüküyor. Bu çantamı gerçekten çok seviyorum. Her tarafı sığıyor ve çok devasa bir hacmi var. O yüzden kendisi tamamen bir hayat kurtaran bir şey. Yanımda götüreceğim ekstra şeyleri ise böyle şu şekilde bir sepet yaptım. Galiba bana bu küçük sırt çantası yetmeyecek gibi gözüküyor. İki tane güneş gözlüğü aldım. Bir tanesi şöyle koton kabında. Bu şekilde böyle turuncu kiremit kahve tonlarında şöyle bir gözlük. Bunu biliyorsunuzdur. Bu benim bu aralar artık sapık gibi kullandığım ne renkli gözlük. Selpak. Saçlarım için saç bakım yağı. Daha sonra yanımda küçük şu şekilde bir cüzdan götüreceğim. Yani cüzdan değil. Kartlarım, gerekli kartlarımın olduğu her şeyi götüreceğim. Ekstradan bir cüzdan almayı düşünmüyorum. Telefonum. Bunu şuraya koyalım.
Bir tane iskambil kağıdı götüreceğim. Çünkü Duygu'yu diğer vloglarımdan biliyorsunuzdur. Eğer izlemediyseniz şuraya koyacağım linkini. Onunla beraber olacağız biz tatilde. Onunla bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum ve birkaç onun sürprizim olacak. Bunlarla bir challenge yapacağız. Kendisinin bir <laughs> haberi yok. Sonra yanıma sakız alacağım. Uçakta gerçekten birebir. Ne kadar kısa olursa olsun. Sonra of. Benim ya bu gerçek bir teori midir onu bilmiyorum ama bazı insanları gerçekten sinek, böcek ve türevleri hani ısırmazken bazı insanları da gelir bulur. O bulunan insanlardan bir tanesi de benim. Yani bu olmadan ben dışarıda yani resmen yiyorlar beni. Mecburum bunu kullanmak için. Güneş kremi, bunu kullanıyorum artık. Ters değil. İşte bu Bioderma'nın 30 SPF AKN güneş koruyucu kremi. Orada bitiririm diye düşünüyorum. Mavi Anadolu. Bunu okuyacağım. Okumamıştım daha önceden. Daha sonra böyle içinde böyle önemli anahtarlarımın bulunduğu küçük bir cüzdanım var benim. İçinde kimliklerim falan oluyor. Bu. Bunun içine ben tam bu dönemlerde eğer Hindistan cevizi yağını yanından eksik etmem. Bu normalde bir şeydi. Kerastas'ın saç losyonuydu. O bitti ama ben büyük bir kavanoz yanında götüremeyeceğim için sıvı haldeyken Hindistan cevizini buna koymuştum. Şu an bu bayağı sert durumda ama sıktığınız zaman geliyor. Bunu orada saçlarım için, işte cildim için, vücudum için kullanmayı düşünüyorum. Daha sonra bunu sabah akşam kullanmak zorundayım. Saç losyonum. Cildimdeki sorunlardan ötürü. Çok az kaldı Bepantol. Yine ben bunu da götüreceğim. Ve bebek yağı. Ve bol bol krem ve nemlendirici olacak. Kurumak istemiyorum çünkü orada. Saçma sapan bir şekilde. Yanıma iki tane oje alacağım. Bir tanesi Flormar'in Silk Satin. Çok güzel böyle bebek pembesi, böyle moru, tam Barbie Cindy tonu adeta. Bu da klasik bir bordo. Bu da Avon'un ojesi. Ay, yetişemiyorum. Kucağımda koyacak yer kalmadı. Daha sonra bu çok faydalı bir şey. Yani bilmiyorum bileniniz var mı? Şunu şöyle göstereyim. Bu Ağaç yağı yanlış hatırlamıyorsam. Bu çok keskin bir kokusu var. Böyle hasta olduğunuz zaman, boğazınız ağrıdığı zaman sıcak suyun ya da çayın içine bir iki damla damlattığınızda boğazınızı, burnunuzu açan, böyle sizi ferahlatan bir şey. Hatta aksine böyle terleten bir şey. Ya da mesela sivilceniz çıkacak, bunu hafif üzerine sürdüğünüz zaman onu içeriden kurutabilen bir yapısı var. Çok enteresan. Temizlik yaparken bile bazen odamda kullanıyorum. O kadar çok seviyorum. Kokusu da gerçekten çok fresh. Daha sonra cildim çok kuru olduğu için bu Yves Rocher'in bir tane serumu var. Şu şekilde. Bu aslında kırışıklıklara, cilt yaşlanmalarını önleyici gibi bir şey. Hani bunun çevirisini okuduğunuzda. Ama ben bunu cildime yoğun nem vermesi için kullanıyorum. Çünkü sürekli böyle cildimi kurutan kremler, ilaçlar kullandığım için hani kese kağıdına dönüyor ve ben bunu kullandığımda yüzüm bir nebze normale dönüyor. Buna ihtiyaç duyacağım muhtemelen orada o sıcakta. Kremler eğer yetersiz kalırsa buna başvurabilirim diye bunu da yanımda götürmeye karar verdim. Ajandamı götüreceğim tabii ki. Kesinlikle ajandasız bir yere çıkmam. Daha sonra bir gözlük daha var. Onu da alır mıyım bilmiyorum ama muhtemelen bunu da götüreceğim gibi gözüküyor. Bilmiyorum, ya da bir tanesini götürmem. Bu gene kullandığım dermatolojik kremlerden bir tanesi. Belki uçakta ya da havuzda, denizde başım ağrır diye bir tane mazacık götüreceğim yanıma. Alacağım. Yanında bulunsun. Ne olur ne olmaz. Bir tane ıslak mendil. Sonra yanıma 3 tane, bir tanesi pastelin, hep bakıyorum ismine, Daylong Lip Color'ı. Bir tanesi bu 11 numara. Bir tanesi de La Senza'da satılan lip balmlardan. Victoria's Secret'ta neredeyse aynı. Hiçbir özelliği yok. Böyle mentollü bir parlatıcı. Dudağınıza sürdüğünüz zaman adeta işte yazın geldiğini hissediyorsunuz. Hem de böyle krem gibi bir yapısı olduğu için hoşuma gidiyor. Bu da bir klasik. Bunu da zaten daha önce göstermiştim. Bu bir balm. Çok renkli bir balm. Adeta çingene pembesi. Pembe. Çingene pembesi renginde. Çingene pembesi renginde. Bunu da hani tam yaz rengi olduğu için kullanırım diye düşünüyorum. Gözüme ya da yüzüme başka bir şey sürmeyi planlamıyorum zaten muhtemelen. Biraz da olsa kızaracağım ve bronzlaşacağım. O kadar fazla cildime şey sürüyorum ki ekstra makyaj kesinlikle yapmayı düşünmüyorum. Daha sonra nemlendirici götürüyorum. Bu Nivea'nın Soft El Yüz kremleri. Bu da benim işimi çok görüyor. Ekstradan bu Vichy'nin kremi. Bu aslında Göz kremi değil ama ben bunu göz kremi <laughs> olarak kullanıyorum. Gözümün çevresi kırıştığında ya da ben öyle hissettiğimde bunu sürdüğümde yumuşattığı için kendimi daha iyi hissetmeme sebep oluyor. Vichy'nin bilmem nesiydi ama yazısı silindiği için şey yapamıyorum. Bu Vichy'nin kremi. Benim şimdilik bu seyahat çantamdakiler bu kadar da dersem yalan olur. Çünkü son olarak fotoğraf makinesi, onun aparatları, şarj makinesi, SD kartlar vesaire vesaire olacak. Ben bayağı aslında bir şey götüreceğim. Sanırım ya kremlerimden vazgeçemem, kıyafetlerimden pek de kıyafet yok zaten. Bilmiyorum, bir şeyden vazgeçmek zorunda kalacağım ama neden vazgeçmek zorunda kalacağım pek kestiremedim. Ya da böyle orta halli bir bavul alıp hepsini tek bir şey yapacağım. Sırt çantam olmayacak. Onu daha karar vermedim. Neyse, ben daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya ve diğer hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Videonun yayınlanmasını önceden oralardan duyuruyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan da videomu paylaşabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.